Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ilker Burnalı. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber İlk önce yapmanız gereken bir kuvars bloğu almanız lazım. Sonra buradan da şu kuvars bloğunu yapmanız, kuvars merdivenini almanız lazım. Bir de cam, istediğiniz cam alabilirsiniz. Sarı boyalı bir cam olsun. Yapmanız gerekenler bunlar arkadaşlar. Şöyle biraz yapın. Diğerlerini kırarsınız sonra yapamadıysanız. Durun. Güzel görünmesi için videolar gelecektir daha fazla. Arkadaşlar Minecraft e, videoları daha çok gelmesini istiyorsan ben mesela gerçek hayat. Onun için bir abone like, abone patlaması gelir mi? Tamam, bu kadar yeter. İstiyorsanız siz daha kısa da yapabilirsiniz. Ben böyle upuzun yaptım. Şöyle kıralım. Durun. Şunlar da biraz büyük olmuş. Arkadaşlar şunu kıralım bari. Evet, böyle bir yer oldu. Şunu sonra biraz şöyle şurasını yapın arkadaşlar. Beğenmediyseniz özür, özür dilerim. Şöyle. Evet. Şöyle bir yer oldu. Dediğiniz gibi şuraları da kıracağım ben. Böyle güzel ol sevmediyseniz bunları kırabilirsiniz. Ben sevmiyorum. Sonra gelin durun. Birazcık da geride mi olur?
Peki şu anda bulunduğumuz noktayla sizin daha önce bize göstermiş olduğunuz ve o ikiliyi gördüğünüz nokta arasında ne kadar mesafe var?
Ee, ben şuraları da yapacağım. Böyle olsun o zaman. Ben, ben değişik yapacağım bu sefer. Benim bildiğim villalardan değil.
Kayıp kadının telefonu
Güzel bir villa olacağını düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz.
Fadime Altuntaş.
Durun ya da ben de şöyle yapalım.
Ekibimizin bulunduğu bölgeye gelen eşi ve kızı da telefonun Ayşe Altuntaş'a ait olabileceğini söyledi. Şöyle bir kontrol eder misiniz?
Olmadı ya. Heh, olmadı ya, dur. Villa inşallah güzel olur. Oh, düştüm. Şunu beğenmedim. Evet. Şöyle yaptık. Güzel oldu. Birazcık daha çıkalım şuraya. Durun, olmadı, yanlış yaptık. Biraz ben villa yapmayı beceremiyorum. Ama sizin için yapmaya başladım. Durun, şu da olmadı. Evet arkadaşlar, böyle. Artık bu kadar olsun. Biraz büyütmeyelim, abartmayalım. Durun arkadaşlar. Şöyle. Yani orası merdivenmiş. Tamam, böyle böylelikle güzel olur. Şöyle yapalım. Böyle yapın. Burası üst katı olacak. Arka, alt katı da olacak arkadaşlar. Şunu da yapmayalım, durun. Yapsak mı ya da kötü, aynen kötü durdu. Şöyle. Evet, tamam. Tamam, şöyle yapalım. Durun, biraz kırdık yeri. Zaten kırılacak. Böyle. Anne şöyle daha iyi. Durun. Biraz altı dakika olmuş.
Villa yapması çok zor sürüyor. Böyle yapın. Sonra yanına yapın. Devamında öbür tarafta gelecek arkadaşlar. İki video üst üste yapacağım. Çünkü çok dakika yapmayı. Tam böyle olsun. Biraz şöyle uçalım. Evet, şöyle güzel bir görünüm aldı. Ya da şunları yapmayalım arkadaşlar. Yapsak. Aynen yapalım. Böyle olsun. Tamam. Direkt kapı girişi olacak o zaman arkadaşlar. Baya büyük olacak. Yanlış yaptık ya. Sonra oraları halledersiniz arkadaşlar. Ben fazla uzatmayayım, yapayım. Şöyle aynen. Aynen şunun gibi şuraya da yapalım. Kendisi çok hızlı kırdı. Evet. Aynen şöyle güzel bir görünüm aldı. Şöyle uzat, uzatmayalım fazla bir şekilde. Tam birazcık daha uzatalım. Kapı almayı unuttuk. Kapıyı alın arkadaşlar. İstediğiniz kapı görünümü alsın. Ben direkt şuraya yer yapalım. Burası üst kat olacak arkadaşlar. Şuradan çıkabilirsiniz. Şöyle sabah yapalım. Ben geniş bir villa yaptım bu sefer.